Mert Bey iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Talk show nasıl geçti?
Aynen. Çok güzel konuşuyoruz. Süperdi.
Çok bir şey iddia, iddiaları soralım. Geçtiğimiz günlerde de Afra Hanım'ın doğum günüydü, katılmadınız. Aynı zamanda da e, Yalı Çapkını dizisi Altın Kelebek'te ödül aldı. Bunun için de öncelikle tebrik edelim sizi. Siz ona da katılmadınız.
Teşekkürler. Hastaydınız biliyoruz, beta virüsüne yakalanmışsınız, iyileşmişsiniz.
Aynen öyle.
Nasılsınız şu an?
İyiyiz iyiyiz, sağ ol.
Katılmamanızın sebebi nedir?
İşte hastaydım bildiğin gibi.
Çok geçmiş olsun. Afra Hanım da zaten gerekli açıklamaları yapmıştı Mert Bey.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir
Ayrılıkla ilgili
Sonra bitirelim her şeyi.
videoyla yine sizlerleyim.
ihanet olduğu konuşuluyor. Çok kısa neler söylemek istersiniz Mert Bey?
Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir'in bu akşamdan yepyeni sıcak görüntülerini getirdim. Mert Ramazan Demir gazetecilere yakalandı. Soruları yanıtlamayan Mert Ramazan Demir'in son görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Ödül törenine e, katılamadığını soran e, oy, oyuncularımızın birbirinden yeni set görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir gazetecilerin sorularına böyle yanıt verdi. Hastaydım diye e, katılamadım diyen Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi. Arnavutköy'de gece görüntülenen Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.